Öncelikle eğitmenliğe ve öğrenciyle kuracağı iletişim açısından daha yatkın olanları seçiyoruz.
Evet.
Seçtikten sonra da onlara verdiğimiz özel eğitimlerle hem yatkınlıklarını daha da geliştirip öğrenciyle çok özel bir iletişim kurmalarını, onları yargılamamalarını ve öğrencilerin çok rahatlıkla kendilerini açabilmelerini sağlıyoruz. Diyebiliriz.
Evet, yani sözlerimiz büyüteç gibi. Biz neyden bahsedersek günlük hayatımızda da böyle, o büyür. Dertten bahsedersek hep dert büyür.
Evet.
Güzel şeyden bahsedersek güzel şey büyür. Aynı şey seanslar için de geçerli. Öğrencinin bir de şu var. İnsan sosyal bir canlı, konuşulmak ister. Hakkında konuşulmasını ister. Eğer siz onun başarılarından bahsederseniz o öğrenci sürekli başarılı olmak ister.
Evet.
Daha çok konuşulmak ister. Eğer siz onun yaramazlığından bahsederseniz daha çok yaramazlık yapmak ister. Çünkü reklamı orada. Hep o konuda konuşuluyor, onu besler. O yüzden biz hep olumluya odaklanıyoruz.
Evet.
Diğer faydası da öğrencinin seansa aktif katılım sağlaması.
Evet. Evet.
Çünkü hata yapması sorun değil. Hata yapmaktan korkmuyor. Bol bol hata yapmak istiyor. Tekrar tekrar soruyor. Bu olabilir mi? Şu olabilir mi? Hepsini soruyor. Çünkü kimse onu yargılamıyor. Beraber bir takım arkadaşı oluyorlar. Eğitimciyle beraber doğru yolu bulmaya çalışıyorlar çözüm için.
Evet. Burada evet.
Eleştirilmemek ve hem eleştirilmemiş, yargılanmamış olması bir sonraki seansı da heyecanla beklemesini sağlıyor öğrencilerimizin.
Evet. Ya bu o kadar önemli bir şey ki ve maalesef şu anki Türkiye'nin içinde bulunduğu eğitim altyapısında yanlış yapmayla ilgili neden bu yanlış yaptığın, yani ters taraflı, negatif taraftan bir motivasyon yapmaya çalışma maalesef biraz yaygın. Ben velilere hani şunu söyleyelim. Öğrencilere iltifat ettiğimizde başardıklarına, ama gerçekten içimizden gelen iltifatlar, başardıklarına, güzel yaptıklarına iltifat ettiğinizde bunu çok çoğalttığınızı göreceksiniz. Yani öğrencinin eksikliği gözünde dağ gibi görünüyor. Mesela burada bazen velilerimiz yazıyor, halledebilecek miyiz, şu durumdayız, şu durumdayız. Ben de o zaman diyorum ki sadece bir adım atın. Bir analiz alın, birkaç ders alın. Sadece bir adım atın. Ufak ufak nelerin değiştiğini ve aslında o dağ gibi gördüğünüz büyük sorunların nasıl çözüldüğünü çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Öğrencilerin yargılanmadığı, kendini zaten öğrenciler matematik röntgeni tanıyınca ve matematik röntgenin eğitmenleriyle, hatta ilk önce analistlerle muhatap oluyorlar. Bir bakıyorlar kendini hiç yargılamayan, çok sevecen, ki röntgen aşaması aslında onların eksikliklerin analiz edildiği aşama. O aşamada bile kendini çok iyi hisseden bir öğrenci ders aşamasında zaten müthiş iyi hisseder. Hiç yargılanmadığı ve şimdiye kadar hizmet aldığı yerlerin çok dışında bir atmosferle karşılaştığında zaten çok mutlu oluyor. Ders yapıldığı gün akşamı ödevlerini bitirip ertesi güne hocam bitirdim diye mesaj atıyor.
Evet.
Bu tarz birçok şeyle karşılaşıyoruz. Bizim en büyük amacımız zaten öncelikle öğrencideki yapamıyorum algısını kırmak. Yani matematikteki yapamıyorum algısını kırdığımızda ne değişiyor biliyor musunuz veliler?
Hayatla ilgili bütün her şeye karşı olan algıları değişiyor. Çok önemli ve kesinlikle yapamıyorum dedikleri bir şey var ve yapabilir hale getirmişsiniz. O zaman bundan sonraki yapamıyorum dedikleri bütün her şeye bunu da belki yapabilirime dönüşüyor zaten olay. Sınıf ortamında tabii ki bu dediklerimiz zor Özce Hanım. Bu birebir kontrol, öğrenciye göre dizayn etme çok zor bir olay. Toplu ortamlarda biz birebir olduğumuz için bu profesyonellikte ve bu incelikte bunu yapabiliyoruz. Bununla